Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Başak. Karadul Challenge'ımızın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Karşımızda Danla ağlıyor. Danla'mız hamileliğin son evresinde. İlk önce bir sesi kısıp geleceğim çünkü sorun oluyor oyunda. Tamamdır, sesi biraz kısıp geldim. Kızımızın tipini değiştirdim. Gördüğünüz gibi her an doğurabilir. Doğurana kadar biz yeni koca adayları bulmak için bir gezmeye çıkalım diye düşünüyorum. Yemek falan yapmayacaksın. Gezmeye gideceğiz. Bu bölümde çocuğumuzu kucağımıza alırız diye tahmin ediyorum. Tek başımıza gideceğiz. Bu bölüm Dominik'le evlenmeyi düşünüyorum ama başka insanlar tanımak zorundayız sonuçta. Daha 4 kocamız var. Onları da inşallah buluruz bir an önce. Evet, şehrimizdeki bir nereye gitsek? Buradaki Lunch'a gidelim. Aynen. Belki ünlü birisi buluruz. Ünlü birisiyle tanışır mı bilmiyorum ama şansımızı deneyelim. Çünkü bilindik ailelerdeki fertleri, yani bilindik bir erkekle evlenmek istiyorum ki o zaman daha eğlenceli oluyor bence. Neyse, mekanda görüşürüz. Evet, mekana geldik. Karnımız burnumuzda ama biz ne yapacağız? Bey arayacağız. Ay, buraya giremiyorduk değil mi? Ben niye buraya geldim ya? Buraya gidemiyoruz. Evet. Üf, saçmalık. Ben diyorum öyle bir yer vardı. Öyle bir yer burası. Buraya giremiyorsun sen. Sen kimsin ki buraya gireceksin? Eziyiz biz. Sus. Bir daha gidiyorsun. <laughs> Ay, hiç öyle düşünmemiştim. Tek başımıza gidelim. Kapıda da ünlü bulurduk belki ama mekana gitmek için tabii ki buraya gelemezsin. Taşlara bakıyor. Bak taşlara, sen ünlü değilsin. Bugünlerde biraz moralim bozuktu. Aslında moralim bozuk değil de modum düşüktü. Ama bugün iyiyim. Güzel bir haber aldım. Bu yüzden iyiyim. Evet, geldik, buraya girebiliyoruz. Şükür şükür şükür. Ünlü var mı? Sen varsın. Fotoğraf çekmek için soru soralım. Bunu da gelir gelmez kişi geldi. Sen kimdin? Fanmış. Olmadı, senle de konuşuruz. Merhaba. Fotoğraf çekilebilir miyiz Laz burunlu amca? Aa, çekiliriz dedi. Sarılabilir miyim? Ah, çekiyoruz, tamam. Bakın ünlü yeni avımız. Ünlü kocamız. Gerçi bu bize bakmaz. Ama belki bakar. Hile yapmadan deneyeceğim bakalım oluyor mu? Hiç ünlü değiliz ama biz değil mi? Hiç değiliz hem de. Kendimize çektik. Bir de beni tek çek. Sarılabilir miyim acaba? Onun dışında imzalı fotoğraf alabilir miyim? Bakın biz ünlüyüz.
Libitow.
Sarılabiliriz. Aa!
Elfie.
İyi günümüzdeyiz. Laz amcamız Karadenizli Torn kabul etti. Şu burna bakın ya. Hadi bak doğuracağız, tanış bize, çişimiz var. Azıcık bir çişi yok gibi. Hani çok azıcık.
Tintu. Rushna.
İmzalı fotoğraf. Aa, kabul etmedi.
Yalik.
Tanışalım mı dedik. Onu da takmadı galiba. Bir daha diyorum. Bir daha sarılalım. Hadi. Hızlı hızlı yapalım bunları da. Hiçbirini kabul etmedi. Ne haber eski şeyim. Neyim olursun ki? Kabul etmemiş. Sarılalım. Oo, şov yapıyor barmene bakın. Helal olsun. Sarılabilir miyim? Sarılıyoruz tamam da yani sarılmak daha büyük bir şey bence imza vermektense. Artık sarılma limitimizi doldurduk galiba. Biraz sarılma şeyi çıkmıyor.
Polino.
Sarıldık, merhaba. Ben arkadaş olmak istiyorum sizinle beyefendi. Fotoğrafını çekebilir miyim? İmzalı fotoğraf istiyorum. Hadi benle arkadaş olun. Sen kimsin? Aa, Raj. Ben Raj'la tanışmak istiyorum. Raj da bizim kurbanımız olsun. Raj'ı nasıl öldüreceğimi çok iyi biliyorum şu an. Raj üzgün, anam mı öldü acaba? Merhaba Raj. Dominik arıyor. Date'e çıkalım mı diyor. Çıkalım. Bu aradan gitsin. Tamam çıkmıyor muyuz? Anlamadım. Ya buraya mı gelecek o acaba? Neyse ne ya. Ben bununla biraz daha tanışmaya çalışayım. Raj'la da arkadaş olduk. Raj'ı da evimize çağıracağım. Olmamışız. Siz de görün. Hadi Raj'la da tanış. Bak Raj'dan da bize koca olur. Gene imza fotoğraf mı verdi? Ne oldu? Çünkü karıştı bütün ilişkiler. Tek tek. Ha, tanıştık tamam. Raj'ı eve çağırırız bir ara. Şimdi gene biz Laz abimizle aramızdaki ilişkiyi arttıralım. İmzalı fotoğraf aldık. İmzalı fotoğraf da aldık. Tamam, az önce kabul etmemişti. Haydi imzalı fotoğraf da aldık. Ben seninle evlenmek istiyorum. Ne olur kabul et. Ne olur tanışalım. Bir tane daha imzalı fotoğraf verdi. Tamam. Bu arada şu şeyden çıkalım yani, boşver. Bir tane daha verdi. Okey. Tanışalım mı? Tanışalım mı? Tanışalım mı? Sarılalım mı? Sarılalım mı? Ay gene mi çişin geldi bu kızla? Acıkmış da. Hop hop. Birazcık daha düzeltelim. Tanışalım mı? Tanışmadı. Koca burnun ne kadar havada senin. Koca burnun ne kadar havada. Bayılıyor başkaları. Git buradan lanet kadın. İyiliği yapmadan tanışmak istiyordum ya. Naoki ile tanışalım. Naoki de mi ünlü? Sen niye üzgün oldun? Evet çünkü seninle sarılmak istemedi. Pislik. Sen hele bizle evlen. Seni ne hale getireceğim gör. Bu da ünlüymüş. Ah tanıştı. Selamünaleyküm. Oha 3 koca adayımızı bulduk şu an. Sen de peki sevgili olursan benim de fame'im artar mı acaba? Ay senin karın bu ama. Arkadaş olmaya çalışalım önce. Naoki, Naoki arkadaş olalım mı? Gitme gitme. Seninle ilgi alanımız hakkında konuşalım. Gitme. Gitme Naoki. Tek tanıdığım ünlü sensin. Gitme. Bari bir yerden başlayalım. Sen de ünlüymüşsün. Sen kimsin? Paparazzisin. Kabir. Kabir Kumar adamın adı. Hoş. Hamile hamile peşinden koşuyoruz. Selam güvercinler. Adam resmen koşturuyor bizi. Nereye gidiyoruz ya? Yürüyüşe çıktık vallahi. Adamı geçtik bile. <laughs> Hadi. Nereye gidiyoruz? Adamı da geçtik. Nereye gidiyoruz? Burada mı konuşacağız yani? Çok çişi geldi gene ya. Hop çişin yok. Biraz daha tanışalım. Çok azıcık daha tanışalım. Sonra tamam evime gideceğim. Tamam. Kaç seçenek daha açılsın ya. Niye boşluğa bakıyorsunuz ikiniz de? Karısı da yok burada. Romantik bir şey yapalım. Adam bize bakıyor ama cevap vermiyor.
Romantik bir şeyler. Aha, aha tamam. Bir daha o zaman. Başka? Uykum da çok geldi. Bir şey daha deneyelim. Tamam, aramız iyi oluyor. Aa, hem de yükselen yıldızsın. Diğeri neydi? 3 yıldız mıydı? Yok ki 4 de olabilir. Discord'daki rollerden hatırlamam lazım. Allah kahretsin. Wow. Aramız gayet iyi olmaya başladı. Aa, evli bir de bu. Hep aynı seçenekler var ama biraz daha ayarlamamız lazım. Romantik de ilerledi. Ama başka şeyler çıkmıyor. Gece 4 oldu, sabah oldu. Eve gitmemiz lazım aslında. Tamam, bunlar da besin, eve gidelim çünkü isteklerim çok kötü durumda. Hile de yapmak istemiyorum. Soğuk oldu bir anda çok sıcakken. Soğuktan falan da ölmeyesin. Hadi eve gidelim. Tamam, bunlarımız iyi oluyor. Victor'dan vaz mı geçsem? Ay, eve gittik hadi üstümüzü değiştirene kadar. Evde görüşürüz arkadaşlar. Ki gene Victor dedim. <laughs> Şuraya Victor sayıcı koymayacağım bu sefer. Neydi onun adı ya? Dominik. Aynen. Evet, kızımız resmen şu an ölmek üzere. Kıyafetini değiştireyim aşkım ben senin hemen donma sen, sana kıyamam. Sakın donarak ölmeyesin. Vallahi çok üzülürüm. Vallahi çok üzülürüm. Hem zaten günlük kıyafetin çok güzel, onu da görmüş olsun herkes. Bakın pantolonumuzu giydik. Body'mizi giydik. Siz bu kadar güzel bir kız gördünüz mü? Bu kadar güzel bir hamile gördünüz mü yani? Hiç sanmıyorum. Yemeğimizi yiyelim, sonra da uyuyalım. Çocuk da açlıktan ikimiz de eziç büzüç kalacak. Haydi güzelim. Çiş yaparken de bu kadar üzülmezsin. Bak kimlerle tanıştık. Rush. Şimdi Dominic, Rush ve Noyek olursa 3 kişi. Kaldı 1. Onda da torna ayartabilirsek hepsi seçilmiş gibi. Ama tabii değiştirebilir. Bilmiyorum. Sonu nasıl bitecek? Ben biliyorum ama siz bilmiyorsunuz. Elimizi de yıkadık. Yemek yemeye gidiyoruz. Yemek de dışarıda varmış. Bunu dolaba koyalım. Bu Katya da hiç bilmiyor bu işleri. Haydi. Yemek yeme zamanı. Bu arada Dana'nın bu halini beğendiniz mi? Sizce nasıl olmuş? Yani ben her seferinde önceki halinden farklı olsun istiyorum. Bu konuda başarılı olduğumu düşünüyorum. Eğer istediğiniz bir custom content varsa yazmaya çekinmeyin. Ayrıca geçen Danla'nın pembiş haliyle bütün custom contentlerin hepsini Discord'da paylaştım. Hem de hepsini yani kaşına kirpiğine kadar paylaştım. Onu da merak ediyorsanız Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Kendi reklamı yaptıktan sonra oyuna devam ediyorum. Kızım uykudan bayılacak. Çocuk düşünüyor. Ve çocuğumuz için de böyle minik bir beşik koydum. Beşik değiştiren mod indirdim. Bu kadar. <laughs> Çok konuşasım varmış. Hadi. Nafiyet olsun. Nafiyet. Nafiyet, nafiyet. Şimdi gidiyorum. Yatağımızda tatlış, miniş bir uyku çek bakalım.
Her neyse arkadaşlar, sabaha görüşürüz ya da belki doğuma görüşürüz. Aa, kızımızın uykusu bölündü. Doğum vakti geldi. Uyanıyor. Uyan aşko uyan. Uyan aşko uyan. Danla bilic bizim adımız. Uyan hadi. Uyanamıyor da. Ay benim oyundaki modlarda yani. Heh, uyandık. Üf üf üf. Ne oldu tontişkom? Ne oldu? Bir ıkınma fotoğrafı çekelim. Çekemiyoruz, muhteşem. Damla'nın doğum vakti geldi ve Damla şezlong'da uzanmak istiyor. Ama hayır aşko. Bebeğini hastanede doğuracağız tek başımıza. Gerçi şey de alabiliriz, Katya'yı da. Katılıyorum. Katya Katyosu gelsin. Uşağımız her yerde yanımızda olmalı. Evet, Katya Katyosu ile beraber hastaneye geldik. Doğumumuzu yaptıracak olan doktor Anya Page. Anya, Enya. Tamam, doğum fotoğrafımızı çektik. Katya Katyosu nereye gidiyorsun? Bakın terk etti bizi. Hiçbir yere gidemezsin Katya Katyosu. Hiçbir yere gidemezsin. Her yere gidermiş Katyosu. Hiçbir yere gidemezsin dedik ama her yere gidermiş. Biz de tek başımıza doğurmuşuz. Okey. Patiklerimiz ve biz doğururken. Evet, tek başımıza doğuruyoruz. <laughs> Kız mı oğlan mı dermişim, oğlan olacak biliyorum. Haydi, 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 haydi. Haydi. Çocuğun kalbini söktünüz yahu. Böyle doğum animasyonu mu olur? İyi, bunu yaparken ne düşündü acaba? Niye su sıkıyor mesela bu? Bu da heyecanlandı doktor. Hadi. Hadi ve işte boy. Hadi. Okey. Adını ne koyacağım? Cemal Can Su koydum. Cemal Can Su. Aynen. Soyadı Bilic bu arada. Heh. Okey. Lan bebeği kucağına alacaktın. Bebeği yolladılar direkt. Oğlum bebek nerede? Biz niye gittik? Önceden böyle değil de. Ben fotoğraf çekecektim bebekle. Evet, evimize geldik. Bebişkomuz, bebiş kolopsumuz, bebe bebeliğim. Her şeyim, annesinin kuzusu. Burada siyahi mi oldu? Senin siyahi olma şansın yok aslında çocuğum. Cemal Cansu. Neyse. Hemen bir ne yapalım? Oo, falan yapalım da sizin fotoğrafınızı çekeyim. Hastanede çekemedim sağ olsunlar. Hadi koş. Mutlu musun anne oldun? Mutlu, evet. Bebek uyuyor, uyandır, fotoğraf çektirelim. Sonra da parti yapacağız. Bebeğimle tanış partisi. Hadi. Haydi, haydi, haydi. Go. Bebişko, merhaba. Annesinin kuzusu. Kucağına almak yok muymuş bunda? Yokmuş.
Bıdı bıdı bıdı. Evet, bebeğimizin ve bizim durumumuz gayet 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 iyiyken sen ne yapmaya gidiyorsun? Şu çeşmeden su alma olaylarını pek anlamıyorum. Her neyse, biz şimdi bebeğimizle tanışım partisi veriyoruz. Bir sürü yeni event ekledim oyuna. Bir mod indirdim. Bakalım. Çok acıkmış Cemal Cansu. <laughs> Cemal Cansu. Sanki Cemal Cansu gibi ama Cemal Cansu. Anladınız siz beni. Bir sürü şey var. Hayır, bu değil. Meet, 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 meet. Aynen, bebişimle tanışın. Anne benim. Arkadaşlar. Hayaletleri çağıralım. Üvey kızımızı çağıralım. Cemalcan'ı çağıralım. Dominik'i çağırmıyorum. Bella'yı çağıralım. Victor'u, bunları, ölmüş kocalarımızı. Katya Katyus'u ve Naoki'yi çağıramıyoruz. Naoki'yi normal çağırsak. Bütün eski kocalarımızı çağırdıktan sonra. Katya Katyus'u çağırmayacağım. Ya da hayaletleri de çağırmayalım ya. Boşuna ne gerek var. Evde onları isteyen çıksın gelsin, ruhu burada. Tamam. İki üvey kızımızı ve Cemalcan'ı çağırıyoruz o zaman sadece. Aynen. Okey. Bizim evde. Geliyorlar. Tamam. Şimdi Naoki'yi buraya çağıracak kadar arkadaş değiliz. Ama yani bence böyle bir şey olmamalı. Sizce? Neyse hadi hile yapmayacağım. Gidip kendi evinde konuşmaya çalışayım. Çocuk çatladı, katıldı, katıldı. Tamam. Altını da değiştir. Çünkü bu ağlayıp duruyor. Ay ay, bebekleri hiç sevmiyorum. Değiştir altını. Sonra gel be kardeşini gör hadi. Üçünüz de kardeşinizi görün. Ben sanmıştım ki diğerini çağırabilirim. Ünlü olduğu için çağıramıyormuşum. Kardeşiniz doğdu. <laughs> Hadi. Hadi canlarım. Yeni doğanın ağlaması hakkında falan da konuşabiliyormuşuz. Güzel. Sizin zırlak kardeşiniz kime çekti bütün gün ağlıyor lan diyebiliriz yani. Aa, çocuğun doğumunu konfeti patlatarak kutluyor. Mantıklı. Kardeşin doğdu ayol. Tamam, siz konuşmayın. Siz konuşmayın artık, yeter. Çünkü ben böyle hayal etmemiştim. Ne bu suratı ıkınıyor gibi ne? Kutla, kardeşin doğdu. Senin kardeşin, benim kardeşim değil. Ne kızıyorsun be? Kıskanma. Kaç yaşına gelmiş kardeşine kıskanıyor. Babam bile yok. Neyden kıskanıyorsun? Evet arkadaşlar, 3'ü de kutladığımıza göre bu oluyor da bu niye altın olmadı? Yani başka ne yapabilirim ben bunu? Tamam, partiyi bitiriyorum. Okey. Çok duygusalmış bebekle tanıştıkları için. Okey. Herkes hediye yolladı. Tamam. Ne yapayım yani? Hediyeler de süper ama yalnız. Ay, mesela bu iki tane niye gerek var? Bu Thorn Bailey'nin de hedefimiz olduğunu göstermek için şuraya fotoğrafını asalım. Yani imzalı fotoğrafını. Gerçi asmaya da koyabiliyor muyuz buraya? Koymuyoruz değil mi? Tam buraya astık imzalı fotoğrafını. Hatta iki tane. Sonra bu da doğum sertifikası. Bunu da bunların ortasına koysak daha iyi olur. Şöyle dışkın. Dışkın. Tamam. Bu ne be? 3 tane bundan. Neyse hadi. Az önce 2 tane dedim. Neyse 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 diye diye ağzım yamuldu.
Evet, festival varmış tamam da. Biz şeyin evine gideceğiz. Naoki'nin. Böyle olmaz. Yani sevgili olacaksak da olalım bu bölümde. Evet, mekana geldik. Burada diyorlardı senin için. Üf, kime niyet kime kısmet. Senin evin yok mu Laz alan? Hep buradasın. Dans et. Bir şey soralım. İmzalı fotoğraf. Hadi. Sarılalım mı? Aşkım sen ilk değil üçüncü kocamsın artık. Yani senin devrin kapandı. Sarılabilir miyim? Sonra tanışabilir miyiz? Selfie çekebilir miyiz? Çekemeyiz çünkü burası ünlülerin gelebildiği bir ortam. Tek başına burada partiliyormuş. Ben deminden beri komut veriyorum. Ah tamam. Diğer aşkımız Naoki geldi. En azından onunla konuşabiliriz. Teşekkür ederim tatlım. İlk kocacığım çocuğum için beni tebrik ediyor. Merhaba Naoki.
Tribna.
Nasılsın? Biraz daha arkadaşlarımız... Ah, biraz daha aramız ilerledi. Tamam. Sen Star Wars'tan mı geldin ablacığım, bu tip ne? <laughs> Arkadaşlarımız ilerledi. Farklı seçenekler açıldı. Bakalım bir yere... Ay ne bağırıyorsun, ödümü kopardın. Hala bir yere gidemiyoruz beraber. Aa, bayıl bayılacak sana böyle bağırtma kulağımın dibinde. Aa, deli. Hadi Naoki, Naoki, Naoki. Merhaba hanımefendi. Kocanızla sadece arkadaşız. Bütün arkadaşlık <laughs> geri geriledik. Geriledik ama böyle olmaz. Ben yeni doğum yapmış bir kadınım. Ben ki çocuğumun doğumdan sonra kendini neydi ya? Arkadaş olarak konuşalım beyefendi. Karınız da burada beyefendi. Best friends olabiliriz. Ha? Sus be. Sen kimsin? Rezil kadın. Git buradan. Arkadaş olalım arkadaş. Sonra bize gel. Sonra ben seninle arkadaşlığımızı ilerleteyim. Hadi. Hadi Naoki. Niye bizden arkadaş olmuyorsun ki? <laughs> Hadi bu arkadaki Laz da durup duruyor. Yukarıda kendi kendine locasında dans ediyor. Tamam gelemeyiz biz tamam. Bekle ünlü olacağım. Ünlü olmayı da kafaya koydum. Gerçi belki koymadım. İddialı konuşmayayım. Senin bilmesine az kaldı. Hayat hikayeni anlat. De ki ben ki de 6 koca boşamış bir kadın olarak de. Boşamadık aslında, öldüler. Hadi. Gene arkadaşlığımız bozuldu ya. Arkadaşlar bakın 15. Romantik bile daha fazla. Uf, o zaman romantik davranmayı deneyeyim. Ne yapayım yani. Hadi. Adam gitmeden yakalasana ya. Adamı nerede bulacağız bir daha biz? Heh? Tamam buldum. Karısı da gidiyor. Sen buraya gel. Bak flört isimde etkileriz belki be. Ama adam gidiyor. Bu gece 12 olmuş çünkü.
Biz de evlerine gidelim, evlerinin önünde bekleyelim. Sapık gibi. Hadi gidelim bakalım. Sanki çok büyük bir fanıymışız gibi. Geldik geldik. Hadi arkadaş olalım. Evinize de geldim. Eviniz çok güzelmiş beyefendi. Bir dakika. Ellerini öp diye bir şey çıkmıştı. Adamın evine geldik adamı ayartmak için. Adam da ayırıyor. Ayar. Ellerini öp var, ellerini öp var, ellerini öp var. Gerçekten halis bir first kiss de var. Oha! Arkadaştan sonra romantizm ilerledi. İnşallah karısı marısı gelmez. Sevgili oldum. Hadi first kiss o zaman. Ah, her şey açıldı. Sevgili olduk diye. <laughs> First kiss. Haydi o zaman manitoş olduğumuza göre bir first kiss'imiz yok mu? Bence var.
Pishinoi Axum.
Oley. Adamın banyosunda, nasıl kadının banyosunda kocasını ayarttık yani. Tövbe estağfurullah. Unutmadan fotoğraf da çekilelim.
Ah.
Oha bu gitti. Naoki. Yalnız ilk defa böyle bir şey oldu. Saçma bir şekilde arkadaş olmadı ünlü diye bizde ama sevgili oldu.
Hooray!
Aşk aşk demek ki. Ve bu arada öptüğümüz kişi sayısı da 5 oldu ama 3 eksikti 8 yani. Tamam.
Zeb.
Hadi.
Babara Zakuni.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Fotoğraf çekil.
Alavine.
Aynen.
Ah, Suna.
Anji.
Hadi. Heh. Dur adam gitme. Bir ruhumuz yok mu? Bu yatakta kimin bilmiyorum ama. Uhu. Ruhu yapalım mı? Bu arada karısı nerede? Karısı burada. Oğlunun odasında. Biz burada ruhu yapıyoruz.
Oh, Shusha.
Hadi bakalım. Yes. Yes, yes, yes. Dım, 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 dım. Başlıyor. Tamam. Bu arada arkadaşlarımız hala düşük yani. İki fotoğraf daha çekelim de arkadaşlarımız da yükselsin. Sonra karından ayrıl diyelim. Evlilik teklif edelim. Nasıl fikir? Bence muhteşem. Oley, fotoğraf çekelim bir de. Fotoğraf çekiyoruz gene. Karısı orada. Kadın nasıl bir kadın sesi duymuyor. 1, 2, 3, 4, 5. Kaşların tipine bakın. Uyan. Karından ayrıl diyeceğiz. Hadi. Uyan. Evlenme teklif edeceğim. Hadi. Ya da şey yapalım. <laughs> Başka bir şey geldi aklıma. Şimdi gruba ekledik. Karısı burada yemek yapıyor değil mi? Tam şuraya gelin. Beraber.
Koş koş koş. Tam kadının dibine geldik. Sen woohoo düşünüyorsun evet ama woohoo yapanlar yaptı zaten be canım. Bunu öpüşelim. Ve karın da bunu görsün. Kadın bunu görüyor. Hanımefendi tepki verin. İzninizle fotoğrafının daha güzel olması için adama bir şey giydiriyorum. Ve bir daha öpüyorum ve bir daha fotoğraf çekiyorum. Normal kiss yap da güzel fotoğraf çekek. Ah! Kadın tokatladı adamı. Aa, hak etti ama. Biz bir daha öpecektik ama kadın gitti zaten. Neyse o zaman karından ayrılır mısın acaba diyebiliyor muyuz? Bunlar da ben demeden birbirini öpüyor. Masaj yapalım. Sonra gününü aydınlatalım. Kadın sinirden dışarıda bekliyor. Başka? Heh, karından ayrılır mısın diyelim. Kibar kibar söylemeyeceğim. Ne ki? Karını boşa, beni al. Bunu demem lazım. Aynen. Dışarıda da yavrum kıyamam. Kızıyla konuşuyor, ne yapsın? Bizim de oğlumuz var, anlıktan anlarız. Karından boşanıp beni alır mısın? Evet. Tamam. Tamam. Şimdi gene grubu ekleyelim. Ha, buraya geliyorsun, tamam. Evlenme teklif ettiğimizi görseydim bari kocana. Neyse. Gitmek senin tercihin. Şimdi teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? Kızı bakıyor buna da.
Marjama?
Burada da kız var. Kızı pek umursamadı. Babam başkasıyla evlenecek. Nasıl takmıyorsun yahu? Hadi. Oley ve fame de kazanacağız. Bu şekilde torunu da belki ele geçirebiliriz. Kiyoshi selam. Tamam, biz nişanlandık. Artık izninizle biz eve gidiyoruz. Bir dahaki bölüm olur düğün. Bu kadar. The travel değil, direkt go home aşkım. Biz eve gidiyoruz. Elveda canım. Elveda. Bye. Eve peki ne mana bu kıyafetle gelmen? Bu katyada ne zaman baksak dışarıda. Neyse biz bu bölümde ilk, yani bitmeden önce oğlumuzu büyütmek istiyorum ben. Doğum günü ne zaman? Yarın, hiçbir günden bir şey olmaz. Hadi git. Çocuğu büyüt, neye benzediğini görelim. Ondan sonra bölümümüzü bitirelim.
Gora Nurks.
1, 2, 3. Muhteşem bir çocuk. Independent. Bizim <laughs> arkadaş çok komik. Bizim şu an kendimize benzemiş. Babasının gibi rengini almış. Çok tatlı bir çocuk olmuş. Muhteşem. Evet arkadaşlar, bir Karadul Challenge bölümünün daha sonuna geldik. Bence güzel bir bölüm oldu. Uzun zaman sonra cinayet işlemediğimiz bir bölüm çektim.
Çünkü çocuğumuz doğdu. Onun hatırına bu bölümde kimse ölmesin dedim. Şu an Naoki ile nişanlıyız. Normalde Dominik'i öldürecektim ama onu hala sona saklamam gerektiğini düşünüyorum. Her neyse. Gelecek bölümde Naoki ile düğünümüzü yaparız. Eğer Danla için uygun bulduğunuz bir gelinlik custom content'i varsa onu Discord'da benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Sizleri kanalıma Discord, Instagram ve Tumblr hesaplarında bekliyorum. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.